Evet arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü misafirimiz 76 model miydi? 78, 78 model Ford Taurus. Sevdiğimiz değerli bir arkadaşımızın arabası. Bu arabanın içi neyse yine içi. O koltuklarında biraz deformeler var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra emniyet kemerleri, siyah emniyet kemerlerini değiştireceğiz. Cam altında problemler var. Onları halledeceğiz. Cam altı yani Normalde kolon koyulan yerlerde de var. Ufak tefek incik boncuk işleri var. Bugün eski arabaya orijinallerini bozmadan, orijinallerini koruyarak üstüne idare idareten bir paspas yapmışlar. Orijinal iç rengi neyse o rengine yakın bir paspas yapacağız. Ufak bir ön tampon demirinde bir yamukluk var. Onu düzelttireceğiz. Kesinlikle orijinal görüntüsü neyse birebir aynısını yapacağız ve kesinlikle orijinalin dışına asla çıkmayacağız. 10 dakika 15 dakika bizlerle birliktesiniz. Bir 10-15 dakika beraber keyif yapacağız. Birkaç eksiği var. Onları biz tamamladık. O eksiklerini tekrar yerine getireceğiz. Kapı kollarını bulduk. Onları takacağız. Gayet güzel bir video olacak. Evet. Keyifle izleyeceğiniz bir 10 dakika 15 dakika olacak. Hepiniz eşinden iyi seyirler. Eski arabayı yapmak zordur. Eski arabanın neresine ellerseniz elinize kalır ama bu araba gerçekten çok orijinal ve orijinal şekilde muhafaza etmişler. Uzaktan geldiği zaman dersin ki sanki sene 78'i yaşıyorum. O kadar güzel ve o kadar temiz duruyor. Bu kadar konuşma yeter. Bence istersen icraata başlayalım. Önce biz paspaslar üstündeki paspaslardan bir ölçü alalım. Arabaya bir paspas yapalım. Orijinal rengi neyse arabanın içi kahverengi. Biz yine aynı şekilde ona yakın bir paspas bulacağız. Aynı şekilde e, o paspaslarla devam edeceğiz. Şimdi e, paspaslarla başlayalım. Ferhat koltuğu söksün. E, kemerlerini yapalım. Şimdi dışını işte orijinallerini bozmadan. Sanki biz buna çok şey yapacağız ama hiçbir şey yapmamışız gibi olacak. Ama birçok şeyi yapacağız ama hiçbir şey yapmamışız gibi olacak. Çünkü her şey orijinal olacak. Hadi gidelim. Buyur kaç. Sen şey yap, Eee Furkan, sen o içini bir temizle babacığım. Sen içini al. Ee, biz bunun ta tadilat, tamiratını yapalım. İzleğimiz dediğimiz olay, e, burayı bir yere takmışlar. Bu tamponu belki bulabiliriz ama orijinalde hiçbir şey yok. Sadece bunu çekeceğiz. Ufak bir hat vermiş şuradan, o hattını düzelteceğiz arabanın. Seni şöyle sahneye alayım. Buyur kardeşim. Oğlum yürü bak. Be. Beni rahat bırak, hadi geç. Ferhat'ım. Evet, koltuk hazır. Hemen ya köşeyi yaptık, bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne çabuk? O bizde bizde çıktı. Aa, çok güzel olmuş. Şimdi bu koltukta ne vardı? Ben onu göstereyim size. Aa, bu koltuğun e, burası e, devamlı inip binmeden dolayı burada yırtılmıştı. yırtılmıştı. Yalnız bu kumaşı asla bulamayız. Yani bulsak da nerede bulacağımızı bilmiyoruz. Bulma şansımız sıfır canım. Sıfır çok, çok eski. Anca anca bu aynı böyle eski bir koltuk bulacaksın. Onun üstünden bir parça bu kumaştan çıkaracaksın. Yani yama yapacaksın ama biz burada yırtı kumaşı al bir şey gerdirerek böyle şunun altına sakladık ve yedik onu oldu. yaptık. Şimdi buraya böyle bir işlem yapalım desek buradaki İç işlem çok, e, çok çok sırıtacak ve bariz burada bir dikiş olacak. Yani biz buraya ufak Sınırı bir... Orayı olabildiğince halledeceğiz. Orayı halledebildiğimiz kadar halledeceğiz. Bu yani böyle yine kapalı olacak. Burada herhangi bir şey belli olmayacak ama burası efsane olmuş. Hafif biraz sertleşmiş gibi Biraz doldurduk reis. Koltuğu doldurduk. Daha biraz tamam. daha şey olsun diye doldurduk. Güzel. Kanka yani eski araba baksanıza. Yani bir iki tane ufak tefek kırığı var ama bu zamana kadar bu halde kalması bile şans A, eseri. Yani? Çok çok basit Yatmış, bir plastikten yapmış Ford. Ya, plastikten. Bak Ford o zaman çok basit bir plastikten yapmış. Araba bir de hiç binilmemiş bir araba. Binilmediği halde dediğin gibi yatmaktan Tavanın, çürümüş arabanın. çok, çok temiz. Çok arabanın temiz. içi dışı daha bebek gibi. Hiç i̇şte. Hiçbir yerinde. Baksana koltuğu. Hatasız mı koltuk. Fakat biz bunu takalım. Biz arkaları söktük. içini tamam. İçini temizleyeceğiz. Ee, benim içeride e, bir yerlere deri koymam lazım. Orijinal deri parçası. Tamam. Hava alan bir yerleri var. Oralarını tamamlayayım. Şunlar benim işimi. Şu parçalar benim işimi görür. Hadi gel gidelim. Sen koltuğu takacak mısın? Ben, ben takıyorum. Şu ta tadilat tamirat Tamam. Yapalım. Tamam. ya. Hep Ne yaptın evet. sence? Ne ya yaptım? Nereye ya? ya? Ben çözemedim. Gel göstereyim. Bunun orijinalinde biraz daha sert bir malzeme var. İçeriden dışarı bir şey çıkmasın diye. Sen o kapıya gel. Orijinalinde hava alma deliği var ya. Şöyle bunları bir... yapıştıralım ki herhangi bir Evet, hava almasın. Pislik, pislik içeri var. girmesin. Şöyle hava alma deliği var bunların. Normalde burada kauçuk var arkadaşlar ama buradaki kauçuk çürümüş. O bir tarafta var. Ben buradaki kavuşu çıkardım kanka. Bunu niye sen yapıyorsun? Biz yapmıyoruz. Ya hoşuma gidiyor. Böyle ufak tefek <laughs> işleri yapmayı seviyorum. Şimdi baleyi sürüyoruz arkadaşlar. Direkt yapıştırmıyoruz. Bir de karşısına sürüyoruz. Evet, bunun bekleme süresi var. Tamam yani hava sıcak olduğu için 5 dakika bekleriz ya da beklemeyiz. Şimdi ikisini aynı ölçü yaptım. Yine bakan insan baktığında ikisinin her kesimi aynı olacak. Orijinal. Sen de bunu orijinalmiş gibi sanacaksın. Orijinalde de zaten siyah deri var. Ya. Fero yanlış anlama bizde bir yerde bir şey gördük mü o aklımızda kalır gel bu tarafa Önde böyle bir şey var, hmm. var. bu bu özelliğini kaybetmiş aynısını yapmışsınız aynen. tamam mı aynısını. şimdi bak ben buna başka bir şey daha yapacağım Fero. Buna bir izolasyon malzemesi Aha. yapalım ya yapacağım şimdi bunu bunu koyuyorum Dere, orijinal derinin su geçirmeme özelliği var tamam mı Aynen buradan su gelmeyecek şimdi asla. Sonra ben buraya başka bir şey yapacağım Fero. Üstüne, derenin. Tabii orayı kimse görmüyor. Koltuk altında kalıyor ama olsun. Temiz olsun Murk. İşini sağlam alacaksın. Bu araba hiç çürüğü yok. Bak evet. arkadaşlar Arada arabanın tabanına bakın. Hocam ora tamam mı? Burada tamam reis. Kuruyunca sen onu tak. Ben buraya iki tane başka malzeme getireceğim. Biraz daha çeksin. Yalnız bak burada da burada da e, arkalara bir kolon çekmişler. Körsülü. Sen şimdi he <laughs> he, çekmiş. Sen bana e, bir Elektrik bandı getir içeriden. Ertuğrul sana zahmet mi? Elektrik bir elektrik bandı. Yan bir de yan keske getir. Yan keski getir, ee, bunu bir kısaltalım. Bantını siyah çekelim. Hayır hayır tamam. hayır. Onu oradan keselim. Yer alanın içine koyalım. Arka kolonları iptal ettik ya. Koymayacağımız Onun için biz yine biz yine bantlayalım. Bir daha şey. bizden sonra kim kolon koyarsa uğraşmasın. Tamam. Ben bunu bantlayayım. Bunu gizleyeyim alttan tamam. çekeyim. Tamam. Şöyle siyah bantladıktan sonra alttan çekeyim. Eee sen söylesininin. görünüm kalksın. O da mi, bunu da onu çektikten sonra tekrar yerine yapıştıralım. O Zaten doğru bu da alayım. yapıştırma. Tamam. Çek Şakir şurayı bak yapıştırıyorum. Ver. Çekiyorsun değil mi Şakir? Hangisini? Ben olsun. Hadi. Ümmet-i Muhammed. Evet. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun hadi. Hadi orijinal oldu hadi. Şurayı boğula Şakir. Marka teyze şey olmasın. Gördün mü nasıl oldu? Ferhat abi. Bunlar da kemerleri de yapmışsın hemen. Kemerleri yaptım ya on numara oldu. Kemerleri yapmış abi bizden habersiz. Haa. Baksana arabanın hangi yemek yedik. Içine... Ferhat, sırada Ferhat bizden önce yemeğini yedi. Biz yemek yerken Ferhat o sırada kemerlerini değiştirmiş arabanın. Semtimizin hızlı abilerinden ya Ferhat abi. Ama eski arabayla uğraşmak kadar keyifli bir şey yok ve çok dikkatli. Ya biliyorsun. aynı zaman bak bir o kadar zor bir o kadar da keyifli. Keyifli eski abi de, ya. ama eski ama orijinal. Vallahi de ben Şu araba ben, çok düşük olsaydı yanlış hall ben elimi sürmezdim yani bu araba. Ben de çünkü elledin her yer evet. elinde kalabilirdi. Çünkü araba çok orijinal. O aradan çok düzgün bir araba yani düzgün olduğu için biz de çalışıyoruz yani. Elimizde özel bir malzeme var. Önden yürü. Nereye gittiğimi gösterelim. Çok o ya. Tam kes. Tamam gerekler var. Tamam da atsana bize. Ha üstüne Evet Tamam daha. Evet Nasıl? O daha iyi değil mi? Bu doğru. Fero sen var ya. Bizi burada kalabalığın içinde bozdun ama bunun bedelini ağır ödeyeceksin. <laughs> Bu ama burada bir simetriye gerek yok çünkü görünmeyecek bir yer. Sadece biz arabanın kasasını, evet kasasını. Ha. Geliyorum. Görüyor musun? Evet. Şimdi bu singer olduğu için tamam. tamam mı Şakir? Tamam. O az öncekinden e, su gelmez ama bu da artık koruma amaçlı. Evet. Tamam mı? Tamam. Bunu buradan kim ayırabilir? Kader bile ayıramaz. <laughs> <laughs> Ayıktın mı? Ayıktım. Ferhat bu arada sen fantanı içerken benim burada çalışmam nasıl bir duygun? Süper abi. Adım. Sen Adım. biliyorsun bu işi. Ferhat'cığım ben şimdi misafirler geldi onlarla ilgilenirken. Sen de şu paspasların ölçüsünü alsan kardeşim. Mustafa'm, Mustafa amca onları kesse. Tamam. Furkan da onları alsa o elekçüye götürse. Tamam. Orijinal ölçüsünü birebir yapsak etrafında tamam. oynatla çörsek olmaz mı? Tamam. Hadi kolay gelsin. Hadi sağ ol. tamamlarız. Tamam. <laughs> Ferhat paspasları getirmiştik sabah. Evet. Kanka söz verdiğin gibi az önce tamam dedin. Tamam. Bak yine tamam dedi. Tamam Bak yine tamam dedi. Hadi masaya yatır kanka. Birebir ölçü alman lazım. Onu şey yapacağım. E, ben burada biraz fazla büyük keseceğim. Arabanın üstünde kalıbını çıkaracağım. Tamam. Ben arabaya göre yapacağım. Sen o valla yollarsın. Tamam ben o valla Tersten mi çıkarıyorsun? Eslerinde var değil mi? Var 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 sıkıntı yok. Ama ben tamam. aldım. İyi ki bu paspası paspasın zamanında almışız ha. Ben az önce tamam. almaya gittim mesela. Aynı rengini yakalayamadım. Ya şimdi, Sonra sende mi? dükkanda var. var? Yok. Dükkanda var deyince, yüzüm güldü ya. Rıyı alacağız ama. Kaç Ay, santim 1, 2, 3. görüyorum? 8'e 43 alalım. Biz onu biraz daha daraltırız, biraz daha şey büyütürüz. Tamam. Büyütürüz. Peki bunu tersten mi kes? O fazlalığı Şurayı bence alalım. kalsın o. onu atalım. Şurayı bir alalım. Bunu araya iki arada yer yok. Arada yer olsaydı bunu araya kullanabilirdik. Bunu olmazsa şey yapabiliriz. Ne? Arka ara şu an şeyin üstü var ya. Arada bence çift çip paspas Koymayalım yapalım. pas hiç gerek yok. Hiç yani, yani akas. Bu olmaz. Hıhı. Sen hemen kes kanka. Furkan'a evet. ver. Furkan gitsin. Tamam. Şöyle kahverengi overlock, çektirsin. Tamam. Bence ne yap biliyor musun? Çizelim. kaça kaç yapıyor? Şöyle şöyle yapalım. Hı. 50 yapalım. 50 50 mi? 50'ye 40 2 yaptım. Tamam Onu çok biraz güzel yetişir. Şey. Tamam. Biraz tamam biraz yeter olsun. kanka. Sen sen onların üstüne de o birlerini de 50'ye mesela bu 50 böyle mi bıraktın? Aha. Tamam. O gün de 50'ye 70 ya da 80 yap. Şöyle bir kıvrım payı verirsin. Tamam, orayı üstüne. sen biliyorsun zaten de. Tamam, tamam. Hani ben örnek dedim. O bir Şuradan de, da arka çıkartırız. Arkayı da te... ön, önün o biriyle ters yaparız. Tamam. İki tane yap. İkisinden terslerini keseriz. Tamam, tamam. Kolay gelsin. Hadi sağ ol kardeşim. Bak kim geliyor. Paspaslar geliyor. Paspasları yaptırdıysak ya? sebebi var. Unuttum ya. Aa, Aa Dur dilimin ucuna tamam, gelsin. Çok güzel olmuş ya. Abi orijinal ya. Fero, orijinal abi. kesmiş. Ralsın, mafyasın, reis. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Harika güzel Şam'da kayısı reis. Sen kapı kollarını tak. Şu arka abi. cam altlığını yaptın Nerede değil mi? Takalım. Ya, taktın mı onu? Yaptım, taktım. Tamam, o da güzel. önleri tamam, koyalım? Sen ne yapıyorsun Furkan? Senden bir ricam var. Sen bir içini bir daha çek Ertuğrul, kanka. Tamam. Koltuğu Ertuğrul, takalım. Kemerleri taktın. Onları oradan mı sökmedin? Bir, de, bir daha sökelim hemen. O diğerlerini takalım. Temiz oldu mu? Güzel. Temizledin mi? Evet, yemin et. Süper oldu. <laughs> sen onu sök. Sana yemin ediyorum, helal olsun diyeceğim. oldu. Çok güzel. Çok evet. güzel değil mi? Paspasları da bir koysun. Hah. Paspasları koyalım. Arabanın üstünde abi. Ünal da Oradaymış. <laughs> Paspaslarımızı birebir orijinal kalıp olarak da kas tüyüyle yaptırdık. Yaptık. <laughs> Kaz dağlarında kazları yoldurduk. Evet. evet. Biz, arabamızın tamponunu çekeceğiz. Tampondan sonra işlemlerini yapacağız. Tamponu çektiğimizde tam da yerine gelecek. Ama harici olarak arabada iki tane daha sıkıntı var. Hatta üç tane sıkıntı var. Bak şimdi belki duyarsın, belki duymazsın. Bak şimdi. Gaza basıyorum. Bir egzozda bir... Egzozda bir kaçak var. Evet. Harici olarak soğukken çalıştırdığında egzoz kasaya vuruyor. Arkada. Tabii kasaya vuruyor egzoz. Onu yapacağız. Ee, üçüncü büyük sıkıntıyı söyleyeyim mi? Söyle abi. Korna çalışmıyor. Ya. ya da bu arabanın kornası başka bir yerde. Kol gibi. Olabilir. <laughs> Bilmediğin yere <ya> elleme. <laughs> Ama araba ne kadar düzgün ya. Yani. Tamam. Çok keyifli değil mi? Evet, öyle abi. Bak. Arabayı arabaya bayılıyorum ya bak. iki Bak bunu dolmuş amca gibi atayım üftese. At abi. Tamam gördün mü? <gülüyor> tamam. <gülüyor> <gülüyor> Biliyor musun oğlum? dolmuşu dolmuşçu bak bak bak. Üçü atacağım bak. Ağzına bak. <laughs> Dörde atışa. <şu. gülüyor> Aşk orada yatıyor. He, kartalı mı diyor? Ya. Arkadaşlar e, arabamızı çeker misin? Getirdik. Şimdi tamponu düzelecek. Onun yanı sıra e, tofaşımızı gördük. Bir kapı boyu olan tofaşımıza. Diğer taraflarında kesinlikle boyu zaten görüyorsunuz. Buna çok iş yapıldı. Mesela bunun, bunun, burada neden böyle bir şey var? Bunun orijinalinin burası açık. Orijinal arabası olanlar bilir. Biz bu arayı da kapattık. Burayla aynı olsun diye ama çok güzel yapmamış. Burası normalde açık. Biraz daha açık. Tofaşlar da vardı. Biniciler şu iç e, saçlarında çürümeler var. Davul masajını onları yaptırdık. Karşı tarafta bir şey yok. Arabanın kesikliği içinde çürümülü yok. Gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada e, aradan bir görüntü içeri at böyle. Çok güzel. arkadaşlar egzozcudayız. da dediğim gibi borularında eskime var değil mi? Evet abi. Borularını yenileyeceğiz arabanın kaçaklarını gidereceğiz. Eski araba sonuçta. Ver sana kolay gelsin. Mustafa abi nerede? Abi yere kadar gitti gelecek abi. Dimenci ya arıyorum neredesin? Hollywood'un bir aldım diyor. Dedim ki benden bu kadar mı bıktın ya? Şimdi bak bunu hiçbir yerde bulamazsın. Sana da üretilmiş. Hiçbir yerde yok bu. Orjinal tek kınavda mi? var. Orijinal. Amacım neydi yani? Amacım neydi? Müzeye koymuştuk. Müzeden kaldırdık bunu. O derece mi? O ya. derece. Peki Ford logosu var mı onda? Tabii logolu. Peki sen bir kral mısın? Kralım. Tacın da kavun için <laughs> mi? <gülüyor> evet. <gülüyor> Abi Exos kafası, borular ve orijinal Exos'lar için teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz. Biz de çok işimiz var. Kendine bak. Güle güle. Tamam. Devam et. Ee, Neredeyiz? Sessizliğiz. Şimdi kolonlarını değiştireceğiz. İyi değiştireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Kaliferleri boyayacağız. Çamurluk ka işleri biraz boyaları katmış. Oraları e, düzelteceğiz. Orijinal hale getireceğiz. Yani şimdi çek bakın baba nasıl yanaşıyor. İyi izle. kumlamaya gönderebilirsin. Ama bizim o kadar vaktimiz yok. Yani kumlamada eski boyayı üstünden kaldırabilir, tamam mı? Üstüne sıfırdan kumlamada bir boy attırabilirsin. Ama inan, hem ona vaktimiz yok, hem de gerek de yok. Çünkü boyanın buna faydası olur, zararı olmaz. Hiç o eski kötü görüntüsü kalkmış olur. Bir de boya da en iyisi ha. Yani bu borayı parayla değil, hastası olman lazım. böküyorum sence. Yenisini alacağız. Bilemedim. Sıfırını alacağımız için. <laughs> Arkadaşlar arabamızı bitirdik. Sadece bir eksiğimiz var. Sizler de bu arabayı yolda gördüğünüz zaman birçok işinin burada hallolup ve bitmiş olduğunu ve gördüğünüzde sizi mutlu edecek. Yani caddelerde falan görebilirsiniz. Ee, Ferhat'ım nasılsın? İyiyim. Geziyoruz sahildeyiz. Camını ört. Sahilde Deniz, denizi çekme. <laughs> Sol tarafı Sahil tabi ya. <laughs> Öp camını ört. ört Ma malzeme nasıl ama doğru söyle. Malzeme son günlerde gördüğümüz en güzel klasiklerden biri abi. He, eski ama çok Sık model. yok. Art araba çok güçlü. Korneye bak bak. Çok Arabayı birine çal yolda adam. Yani torpidosunda çatlak yok. Adam söver ya. Teybi orijinal değil. şey değil. Onu bir sonra koydu. Ama güzel ya. Temiz böyle. Klasik yaptık. Düğmeli. <laughs> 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 Çevirmeli ha. Peki teyip de bluetooth var. Oo. Gerçekten telefondan bağlanıyor ama 7-8 <laughs> binini alıyor. <laughs> <laughs> Bağlanma. Araba gerçekten çok kondisyon çok iyi. iyi. Çok. Bak, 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 dörtlüye, bak, daha iyi. dörtlüye bak. Oo, Çalışmıyor da. Dörtlü bile varmış araba. Güzel yani. Çalışmıyordu. Arka restas değil mi Can? Ferhat bu, o, o, o şey Yalova'daki Boğaz Köprüsü. <gülüyor> <gülüyor> Bak oraya yaklaş. <laughs> Aynen, Yalova'daki doğru. Boğaz Köprüsü. Aha, kırmızı ışık. Abi gerçekten çok güzel. Evet. Yani Maşallah var. Peki çakmaklığın çalışması? Yani çalışabilir yani o hmm. araba çok güzel. Evet. Harbiden, yani. saati bile doğru yani baktım evet. az önce. Harbiden, harbiden saat doğru. Evet. Kanka. E, Bak 4 dur be, dur. İnşallah çalışıyor. Çalışıyor denedim. En öne. Işık paketlisi. Süper, süper. Peki, abi. Peki aynı altındaki çift ışık torpidoya vurması gece. Çok iyi abi. Baba ya? Bak bak. Arabanın döşemesi Şu, Şu kornaya biraz basıp ananı avradını belli. Bana tek bir tokat atarak yersin. Evet. Yemin et. Yemin ederim abi. Acaba beyaz giydim ondan mı? Olabilir. Ha? Peki beyaz giyme söz olur. Söz olur. Siyah giyme fazla olur. Bize olur. Zaten bende talih yok. Murad'ımız tez olur. Olabilir. Evet arkadaşlar, evet, arabamız bitti. Gel. Buralarını, kilajlarını da tamamladık. Her şey orijinal oldu. Neyse Allah'tan burayı tam şey çıkmış. Ben bunu yapacağım şimdi. Direklerimizi boyadık. Yine siyahlı boyaları kalkmıştı atmaş birlerimizi boyadık. Fazla ağır yükle girmeden pasta cilamızı yaptık. Çünkü boyası eski boya iyice zarar görmesin. Ömründen ömür gitmesin. Önünüz güzel oldu. Evet, ünele lastik parlatısı oldu. olan üneli... ama karı kendimize kullanıyoruz. Evet. Sadece ünele 58 o nerede yaptırdın Ferhat? Özel kimya geri yaptırdım kanka. Karşım mı? Ha? Abi, abi çalışıyor çalışıyor. Ferhat'ım çalışıyor. Gayet güzel oldu. Sen arabayı çekebilirsin. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler. Cansınız. Lola. <laughs> hadi Allah'a emanet olun, hadi. hadi bak. Şakir beni alsana şu an. 森吧森吧，大石人的小学。